Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Ben çok şükür iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Ee, bugün ne yapacağız? Şöyle haşladığım karnabaharlarım var. Onları süzüyorum. Evet. Şöyle süzdüm karnabaharlarımı. Şöyle bir yumurtam var. Şöyle galeta unum var arkadaşlar. Şöyle alacağım. Koyacağım şöyle. Yumurtam da burada. Şöyle yapacağım işlem arkadaşlar. Şöyle havucum var. Bunları şöyle koyalım. Sarımsağım var gördüğünüz gibi. Şöyle az bir kaldıralım. Tamamdır. Şimdi yumurtamı çırpıyorum. İçerisine biraz da e, yağ koyacağım. Tuz koyacağım arkadaşlar. Tuzumuzu ilave ediyoruz. Şöyle. Pul biberi koyuyoruz. Pul biberimizi e, şöyle sosum sosum var arkadaşlar. İşte sosumu şöyle döküyorum. Şöyle yazdan yaptığım domates sosum var. Bunun içine baharatlar, karabiberler, ee, <laughs> abartılı oldu biraz ama neyse. Şöyle e, baharatlarımı döküyorum. Pul biberimi döküyorum. Şöyle baharatımı, tuzumu hepsini ekledikten sonra arkadaşlar şöyle fırınım çalışıyor bir yanda. Şöyle haşladığım karnabaharlarımı arkadaşlar şöyle çırpayım yumurtamı. Yumurtanın içine yağ ilave edeceğim. Sosumun içine de yağ ilave edeceğim. Şöyle. Evet. Tamamdır. Evet arkadaşlar. Şöyle yağsını da karıştıralım. Sosunu da karıştıralım. Şöyle sosumuzu.
E, sos istemeyen e, koymayabilir ama ben kendim koymak istedim arkadaşlar. Şöyle şimdi nasıl yapıyoruz? Burada biberlerim var. Bunları son işlemde yapacağım. Şöyle havuçlarım var. Şöyle keselim. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Şöyle karnabaharımı yumurtanın içine batırıyorum. Karnabaharımı haşladım arkadaşlar. Tekrar e, hatırlatayım. Şöyle galeta ununa batırıyoruz. Muhteşem bir lezzet arkadaşlar. Israrla yapmanızı e, tavsiye ederim. Pardon. Yumurtaya batırıyoruz. Galeta ununa batırıyoruz. Şöyle. Şöyle. Tepsimize böyle diziyoruz arkadaşlar. Yumurta, galeta unu her yerine şöyle havuçlarımızı yumurtalı batırıyoruz. Sonra galeta unu arkadaşlar. Sesten içi de kusura bakmayın, fırınım çalışıyor. Şöyle yumurta, galeta unu isteğe bağlı yani e, sosunu da yaptım ben. Sosunu isteğe bağlı yaparsınız ama ben böyle yapmak istedim arkadaşlar. Yumurta, şöyle galeta unu, şöyle biraz geri alayım. Galeta unu görünmüyor herhalde. Şöyle yumurtaya batırıyoruz. Galeta ununa şöyle her yerine gelecek şekilde şöyle muhteşem bir lezzet oluyor arkadaşlar. Ben daha önceden yapmıştım ama bu değişik olacak. Şöyle galeta unu, salça sosunu da sonradan ilave edeceğim arkadaşlar. Yumurta, galeta unu, şöyle güzelce her tarafına gelecek şekilde fırınımda ısındı.
Bir tane yumurta yeter dedim ama arkadaşlar yetmedi. Onun için bir yumurta daha kırmayı düşünüyorum. Şöyle, şöyle bir yumurta daha kıralım İçerisine. Evet. Tamamdır. Yumurtalayıp galeta unu. Böyle yumurtalayıp e, kızartılıyor. Ama ben e, fırına sürmeyi tercih ettim arkadaşlar. Fırınıma süreceğim. Çıktıktan sonra da fırından piştiğini, nasıl göründüğünü servis anında görüşeceğiz. Şöyle her tarafını galeta unuyla batırıyoruz. Çok güzel bir lezzet olacak. Şöyle şunları alalım. Böyle. Evet arkadaşlar. Evet. Çok az kaldı. Bunlar da şöyle küçük kalan kırıntılar. Şöyle ilave edelim ileri doğru. Kalan kırıntılarımı da şöyle tamamen yumurtaya batırdım. Şöyle hepsini galeta ununa batırdım. Şöyle boş kalan yerlere ilave ediyorum arkadaşlar. Evet.
Şimdi salçalı sosumu dökeceğim içerisine. İstediğim baharatlarımı koydum. Şöyle biberim de var arkadaşlar. Şöyle biber koyacağım. Böyle görsel olarak olsun dedim yani. Şöyle havuç. Tamam. Şöyle çırpalım. Tekrar salçalı sosumuzu. Yani altı kuru olmasını istemediğim için böyle yapacağım arkadaşlar. Öyle Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi benim domates soslu karnabaharım böyle oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi fırına sürüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim fırında karnabaharım böyle oldu. Arkadaşlar muhteşem bir lezzet. Ee, size de yani yapmanızı tavsiye ederim. Şöyle sunum yapıyorum. Kenarından alalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel oldu.
Çorlu'ya kar yağıyor.
Şöyle çok güzel bir görüntü arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim yemeğim böyle oldu. Ee, karnabaharım böyle oldu. Harika bir lezzet. Ee, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.